Selam dostlar, ben Egemen Dişli. Yepyeni bir video ile daha birlikteyiz. Bugün sizinle Adele'den Someone Like You diyeceğiz. Yavaş ve detaylı bir şekilde anlatacağım. Mutlaka öğreneceksiniz. Eser ilk önce zaten arpej başlıyor. Daha sonra ritimli olarak devam ediyor. Bu tarz videoları beğeniyorsanız beğenerek ve yorum atarak destek olabilirsiniz arkadaşlar. Siz destek oldukça yeni videolarda sıklıkla gelecektir. Beni Instagram ve TikTok'tan da takip edin. Çekilişler ve açıklamaların bazılarını oradan yapıyorum arkadaşlar. Ha bu arada şöyle bir kanı oluşmuş. Akustik gitarla ders yapıyor hoca. Klasik gitarla ben çalamam diye. Hayır arkadaşlar. Akustik gitar derslerini klasik gitara, klasik gitarı da akustik gitara tamamıyla uyarlayabilirsiniz. Hiçbir çalım farkı yok. Sadece akustik gitarın alt telleri çelik. Diğerinden farkı bu arkadaşlar. Onun dışında hiçbir fark yok. Derse başlamadan önce yarım saat 45 dakika parmak egzersiziyle parmakları yordunuz mu? Yorduysanız derse geçebiliriz.
I heard that you're settled down, that you found a girl and you're married now. I heard that your dreams came true. Guess she gave you things I didn't give to you. Old friend, why are you so shy? Ain't like you to hold back or hide from the light. I hate to
Evet dostlar, tab önümüze geldi. Tab okumayı artık önceki derslerimizde biliyoruz. 5, 4, 3, 4, 5, 4, 3, 4. İlk hamlemiz bu olacak. Yani şunu yapacağız. Bakın. Birinci parmağımızı üçüncü telde buraya, ikinci parmağımızı şuraya, üçüncü parmağımızı da buraya koyuyoruz. Şimdi çalacağız. Bunu 4 kez yaptık bakın. Birinci parmağım kalıyor. Şu şekildeyken ikinci parmağımı şuraya, üçüncü parmağımı buraya koyuyorum.
Bunu da yaptıktan sonra bakın yine akorlarımız ne? P, I, M, I, P, I, M, I, P, I, M, I, P, I, M, I. Sonra bakın en üstteki parmağım, ikinci parmağımın bastığı teli iki perde kaydırıp bakın şimdi alt tel aldım, görüyor musunuz? P, I, M değil de A'yı alıyorum. A. Sonra tekrar I. P, I, A, I. Sonra birinci parmak şuraya geliyor. İkinci tele. P, I, M, I şekliyle gideceğim. Fakat birer tel aşağı indim. Çünkü üçüncü telden başlayacağım. Arpej bu kadar arkadaşlar. Arpej bitti. Siz güzel bir şekilde çalıştıktan sonra, harika bir şekilde arpeji hızlandırdıktan sonra ritme geçebilirsiniz. Ritmimiz şu. Bakın. Vur, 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 çek. Vur, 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 çek. Vur, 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 çek. Güzel bir şekilde çalışın. Bunu penalı da yapabilirsiniz. Ritmi muazzam bir şekilde çalıştıktan sonra akorlarıyla birleştirin. Hadi akorlara geçelim. İlk akorumuz G akoru. İkinci akorumuz D ve F akorlarının karışık sunulduğu bir akor arkadaşlar. Şimdi bunu bakalım. Birinci parmağımızı koyuyoruz bakın en üstte. İkinci parmağımızı üçüncü tele alttan. Üçüncü parmağımızı da bir sonraki perdeye arkadaşlar. Daha sonra EM akoru. Daha sonra da C akoru. Şimdi gelin ritimle nasıl yapacağımıza bir bakalım. Şimdi ilk akorumuz G idi. Yalnız dikkat ettiyseniz şu üstteki 3-4 teli kullanıyorum. Alt telleri çok kullanmıyorum şu anda. Yani akora göre tellerin yönünü tayin edeceğiz. Şimdi o size söylediğim D ve G akorunun karışık olduğu akora geçeceğiz. Şimdi E, M, şimdi C.
Bu bölümü anladık. Eserin diğer bölümüne geçelim. Kıymetli dostlar, şarkının ikinci bölümünde akorlar değişiyor fakat hiçbir şekilde ritim değişmiyor. Yine ritmimiz aynı. Şimdi geçelim akorlarına. Arkadaşlar ilk akorumuz Re majör akoru. Re majör akorunu mesela C'yi kurmuştuk ya şu şekilde. Kaydırın iki perde. İşte bura. Re majör akorunu bu şekilde alacağız. Şimdi alıyoruz. Her birini birer defa yapacağız bu kez. Yaptıktan sonra EM. Sonra C. C iki kez. Sonra tekrar bir kez aldık. Sonra EM. C akoru. C9. En küçük parmağını alttan ikinci tele koy. En son hamleye bak. Bu şekilde bitecek. Bakın yapıyorum. Bu şekilde bitecek. Gelin diğer bölüme geçelim. Dostlar bu bölüm bir önceki bölümle hemen hemen aynı. Sonraki en sondaki işte C'ler iki tane. Diğerinde bir taneydi. Bunda iki tane. Fakat bunda yani bu bölümde sadece C'yi bu şekilde geçiyorduk bir öncekinde. Şimdi yine şeklinde ritimle geçeceğiz. Gelin diğer bölüme geçelim. Şimdi sıra son bölümde. Bu bölümden sonra eseri çalabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ilk akorumuz D akoru. İki defa şeklinde. Sonra E. Sonra C. Sonra A. Sonra G ve B'nin aynı anda kullanıldığı bir akor yapacağız. Yani hatırlarsanız böyle bir şey yapmıştık. Sonra da C. A, M. Sonra da G slash B. Yani ikinci parmağımı buraya, dördüncü parmağımı da şuraya koyacağım arkadaşlar. Bakın şuraya ve küçük parmağımı da şuraya koyacağım. Bir kez yapacağız. Sonra C iki kez. Evet dostlar, bir dersin daha sonuna geldik. Böyle güzel dersler devam etsin istiyorsanız beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin. Güzel derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.